Sayın Kampüs Müdürüm, değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarih olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımıza hoş geldiniz. İstek Okulları olarak bu tarihi günün yüzüncü yılını evlerimizde ayrı ayrı olsak da tek yürek olarak coşkuyla kutluyoruz. Programımıza başlarken sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları huzurunda saygı duruşu ve devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat! Şimdi günün anlam ve önemini belirten öğretmen konuşmasını yapmak üzere İstek Denizli Okulları Ana Sınıf Öğretmeni Sayın Ayşen Musoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Bugün Millet Meclisimizin açılışının ve egemenliğin ulusa geçişinin yüzüncü yılını kutluyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisin açılması Cumhuriyet yolunda atılmış en büyük adımdır. yirmi üç Nisan tarihimizin dönüm noktalarından biridir. Milletimiz yurdumuzu ele geçirmek isteyenlere karşı savaşarak egemen, egemenliğini kazanmıştır. Bu nedenle egemenliğimiz ulusal varlığımızın başında gelir. Bizler bugün de çocuklarımıza kendilerine emanet edilen değerleri ve bu emanetlerin önemini anlatacağız. Günümüz büyükleri sonraki kuşaklara daha iyi bir Türkiye bırakmak durumunda ve sorumluluğundadır. Bu ülkemize ve yarının büyükleri çocuklarımıza karşı en temel görevimizdir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği yirmi üç Nisan Bayramı dünyadaki tek çocuk bayramıdır. Sevgili çocuklar, sizler yeryüzündeki en değerli varlıklarsınız. Toplumların geleceğisiniz. Sizler biliniz ki bu vatan sizlerle yükselecek. Büyüyeceksiniz. Bu yolculukta Atatürk'ün fikirleri sizlere ışık tutsun, yolunuzu aydınlatsın. Atatürk'ün Türk toplumu için verdiği mücadeleyi bilimin ışığında ilerletmeniz en büyük dileğimizdir. İstek Denizli Okulları olarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Konuşmamı Atatürk'ün şu sözleriyle tamamlıyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız. Yurdu asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar mühim ve kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Öğretmenimize konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi İstek Denizli Okulları'nın en minik öğrencileri ülke bayrakları gösterileriyle karşınızda.
Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz cumhuriyetin.
Ana sınıf öğrencilerimize teşekkür ederiz. Kokular insana geçmişi hatırlatır. Hadi gelin hep birlikte geçmişteki o güzel bayramları hatırlayalım. bir A sınıf öğrencileri yirmi üç Nisan Kokusu adlı şiiri ile karşınızda.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava.
Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar.
Evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki aslan gibi her Türk'ün oğlu.
Şu mini miniler tombul yanaklı.
Yerlerinde bile duramıyorlar.
Hepsinin elleri çifte bayraklı.
Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey, yeniden.
Yanıyor Atatürk içimizde bak.
Atatürk bu kara güne ak eden.
Atatürk, andımız, el kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar.
Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.
bir A sınıfı öğrencilerine bu güzel şiir için teşekkür ederiz. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, sokaklar güzel. Şimdi bir B sınıfı Dünya Çocuk Bayramı adlı şiiri ile karşınızda.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah,
Kiminin saçı sarı.
Ankara'da buluştu.
Dünyanın çocukları.
Her yirmi üç Nisan'da.
Tekrarlanır bu olay.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada
ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin
çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları
yurdumuza koşuyor.
Her yirmi üç Nisan'da
cıvıldaşıp coşuyor.
Türkiye pamuklarla,
kalpler sevgiyle dolsun.
Dünya Çocuk Bayramı
herkese kutlu olsun.
bir B sınıfı öğrencilerimize teşekkür ederiz. Bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Şimdi iki A sınıfı öğrencileri Atatürk'ün gençliğe hitabesinin bir bölümünü İngilizce olarak seslendirecekler.
You,
the sons and daughters,
the future of Turkey, even under
such circumstances and conditions.
Your duty is
to say
the Turkish independence and the republic.
You will find
the power you need
in the noble blood in your veins.
İki A sınıfı öğrencilerimize teşekkür ederiz. Bir millet sanattan ve sanatkardan mahkumsa tam bir hayata sahip olamaz. Mustafa Kemal Atatürk. üç A sınıfı öğrencileri hazırladıkları yirmi üç Nisan dansı ile karşınızda.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
üç A sınıfı öğrencilerimize teşekkür ederiz. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. dört A sınıfı öğrencileri yirmi üç Nisan şarkısı ile karşınızda.
Sanki her sabah var bir dün. Çünkü en şerefli bugün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu.
Sonra hemen
padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle
doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
dört A sınıfı öğrencilerimize teşekkür ederiz. Programımız burada sona ermiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.